Çoğunluğumuz var. Kadıköy Belediye Meclisi'nin 9. seçim dönemi 2. toplantı yılı Ekim 2025 toplantılarının ikinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Meclis devam defterinde imzası bulunmayan üyelerin izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geçen birleşime ait tutanak özetini okutuyorum. Buyurun Emir Bey.
Saat 11'de toplantı açıldı. İmza devam defterinde imzası bulunmayan üyelerden Birgül Coşar, Başak Erpolat, İlke Beltinge Sarıyer ve Çisel Ezgi Deniz oy birliğiyle izinli sayıldı. Divan Katibi Emir Kaya tarafından geçen birleşime ilişkin tutanak özeti okundu, oy birliğiyle kabul edildi. Meclis üyelerinden Arifan Mehmet Kızılyalın, Elif Lale Bilgili ve Süleyman İşler gündem dışı konuştular. Gündemin birinci maddesinde yer alan Strateji Geliştirme ve Dış İlişkiler Müdürlüğü'nün teklifinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesi oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin ikinci maddesinde yer alan Strateji Geliştirme ve Dış İlişkiler Müdürlüğü'nün teklifinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesi oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin üçüncü maddesinde yer alan Strateji Geliştirme ve Dış İlişkiler Müdürlüğü'nün teklifi teklif kararı olarak oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin dördüncü maddesinde yer alan Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün teklifinin Hukuk ve Çocuk Hakları Komisyonlarına müştereken havalesi oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin 5. maddesinde yer alan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün teklifinin Tarife ve Ekonomi, Kültür, Turizm ve Sanat Komisyonlarına müştereken havalesi oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin 6. maddesinde yer alan Sağlık İşleri Müdürlüğü'nün teklifinin Hukuk ve Sağlık Komisyonlarına müştereken havalesi oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin 7. maddesinde yer alan Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün teklifinin Tarife ve Ekonomi Komisyonu'na havalesi oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin 8. maddesinde yer alan Plan ve Bütçe, Gençlik ve Spor Komisyonlarının 2.10.2025 gün ve 2025'e 1 sayılı müşterek raporu komisyonlardan geldiği şekilde oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin 9. maddesinde yer alan İmar, Mesken Kentsel Yenileme ve Doğal Afetler Komisyonlarının 2.10.2025 gün ve 2025'e 21 sayılı müşterek raporu komisyonlardan geldiği şekilde Elif Lale Bilgili'nin muhalefetiyle oy çokluğuyla kabul edildi. Birleşim 8.10.2025 Çarşamba günü saat 11'de toplanılmak üzere kapatıldı.
Geçen birleşime ait tutanak özeti hakkında söz almak isteyen var mı? Buyurun Arif Bey.
Sayın Başkanım, sehven yazım nedeniyle bir tasihi karar önerimiz olacak. Okuyorum. 6 Ekim 2025 tarihli meclis gündeminin 9. maddesinde yer alan İmar, Mesken Kentsel Yenileme ve Doğal Afetler Komisyonları'nın 02.10.2025 gün ve 2025 Taksim 21 sayılı müşterek raporunun Komisyonlar Müşterek Görüşü kısmının 6. maddesinin 1. satırında geçen Rasim Paşa Mahallesi 204 ada 14 ve 17 parseller yerine Rasim Paşa Mahallesi 204 ada 14 ve 27 parseller şeklinde düzeltilmesini teklif ediyoruz saygılarımla.
Evet.
Bu tasihle ilgili olarak teklifi oylarınıza sunuyorum. 17 yerine 27 yazılmış.
27 efendim.
17 olarak düzeltilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
27 olarak. Başkanım 27 olarak.
27 olarak kabul edilmiştir.
Teşekkür ederiz.
Gündeme geçmeden önce önergeler varsa alacağım. Daha sonra da gündem dışı söz almak isteyen üyelere sırasıyla söz vereceğim. Peki arkadaşlar, konuyu bir kez daha ifade edelim. Arkadaşımızın, grup sözcümüzün okuduğu tutanak özetini tekrar oylarınıza sunuyorum. Anlatılan şekliyle, yani düzeltilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı söz almak isteyen üyemiz var mı? Gündem dışı söz almak isteyen üyemiz var mı? Buyurun Süleyman Bey.
İyi gelmiyor herhalde.
Tamam.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bugün burada sadece bir günü değil bir yaşamı, sadece bir kuşağı değil bir toplumun vicdanını konuşmak için söz alıyorum. 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü bizlere yalnızca saygının değil, aynı zamanda sosyal sorumluluğunun, hak temelli politikanın ve dayanışmanın gerekliliğini hatırlatıyor. Yaşlılık bir son değil, yaşamın bir başka evresidir. Ve bu evre ayrımcılıkla değil, onurla, yoksullukla değil, refahla, yalnızlıkla değil, dayanışmayla geçmelidir. Değerli meclis üyeleri, bugün Türkiye'de birçok yaşlı yurttaşımız hem ekonomik hem sosyal açıdan zorluklarla mücadele ediyor. Emekli maaşları temel ihtiyaçları karşılamaktan uzak, sağlık hizmetlerine erişim giderek paralı hale geliyor. Barınma, bakım ve sosyal hizmetler alanındaki destekler yetersiz ve belki de en ağır olanı yalnızlık. Bir toplumun gelişmişliği gençlerine verdiği fırsat kadar yaşlarına verdiği değerle ölçülür. Ne yazık ki bugün yaşlarımız iktidarın sosyal politikalarındaki yetersizlikleri yüzünden adeta göz ardı edilmektedir. Bu noktada yerel yönetimlerin rolü kritik önemlidir. Kadıköy Belediyesi olarak yaş almış yurttaşlarımızı sadece yardım alan değil, toplumun aktif bir parçası olarak gören bir anlayışla çalışıyoruz.
Evde bakım hizmetlerinden sosyal merkezlere, sağlık taramalarından kültürel etkinliklere kadar geniş bir yelpazede destek sağlıyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki daha fazlasına ihtiyacımız var. Sadece hizmet değil katılım, sadece bakım değil üretkenlik. Sayın Başkan, Dünya Yaşlılar Günü sadece bir kutlama değil, bir çağrı olarak görmek zorundayız. Buradan bir öneriyle seslenmek istiyorum. Kadıköy'de yaş dostu mahalle modeli yaygınlaştırılmalı. Yaşlı yurttaşlarımızın ulaşım, erişim, sağlık ve sosyal yaşam haklarını güçlendirecek mahalle temelli programları hayata geçirilmelidir. Ayrıca yaşlı bireylerin karar alma süreçlerine katılabileceği bir Kadıköy Yaşlılar Meclisi kurulmasını öneriyorum. Bu meclis yaşlı yurttaşlarımızın yalnız olmadığını, söz hakkına sahip olduğunu gösterecektir. Unutmayalım, bugün yaşlı dediğimiz insanlar dünün işçileri, öğretmenleri, doktorları, anneleri, babalarıydı. Cumhuriyeti kuran, emek veren, savaşan, direnen insanlar onlar. Ve bir gün bizler de onların yerinde olacağız. Yaşlılara gösterdiğimiz özen aslında gelecekte kendimize yazdığımız bir mektuptur. Dünya Yaşlılar Günü vesilesiyle tüm büyüklerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kadıköy'de yaş almanın onurla yaşanacağı bir gelecek için hep birlikte çalışacağımıza inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.
Evet. <clears throat> Açıklamalarından dolayı belediye meclis üyemiz Süleyman Şahin'e teşekkür ederim. Başka konuşmak isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Gündemde yer alan komisyon raporu tarafınıza dağıtılmış olduğundan okunmuş olduğunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçiyorum. Gündemin birinci maddesini okutuyorum. Buyurun Vildan Hanım.
Tarife ve Ekonomi Komisyonu'nun Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 2026 yılı ücret tarifesi ile ilgili 07.10.2025 gün ve 2025'e 7 sayılı raporu.
Rapor üzerinde görüş belirtmek isteyen Arifan Bey buyurun.
Sayın Başkanım, komisyondan geldiği şekliyle onayını öneriyoruz.
Komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar, gündemde görüşülecek başkaca maddemiz kalmadığından bugünkü birleşimi yarın 9.10.2025 saat 11'e toplanmak üzere kapatıyorum. Teşekkür ederim.